Oy çok güzel bomba geldi içeri.
Amigo oradan çık.
Tamam.
Tamam tamam Amigo dikkat et. Amigo sis lazım buraya. Kerim sen alan geldiği zaman full basacaksın, tamam
Kanka sislerimi attım ben.
Oy!
mı? Şu an değil.
Tamam tamam ben de abi.
Tamam.
Sislerimiz yok. Bende sis yok. Şöyle bir şey deneyebilirim.
Tam son saniye kadar bekleyeceğiz Amigo işte. Sen sağdan çıkabilirsin Amigo. Amigo hayır, Amigo hayır.
Kanka bir dakika bir şey deneyip gideceğim.
Bizden haberi yok o çocukların.
Yok canım bize sıkıyorlar zaten.
<laughs>
Kerim dön. Amigo git sağ istersen.
<laughs>
Çok zor. Çok zor. Çok güzel coverları var.
Oy!
Oy!
Amigo musun be?
Çok
Yattım Amigo.
Ben de yaptım.
güzel tahmin etti.
Sağımız var Amigo.
Alan dışı bir tanesi kulübede kit basıyor bu arada.
Sol taraf.
Gördü.
Arkadan mı yedim ben?
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Abi gazilerin yeri çok iyi.
Kit dön, kit dön,
Evet.
Baksana.
Dön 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 kanka dön.
dön. Çok vurdum ya. Buraya, tamam,
Kit
Son takım mı?
Ersin öldü, son, son bir, son bir.
dönse de bir şey olmayacaktı ki.
Son, son iki, son iki takım, son iki. Sen kit dönmeye devam et.
Geç kaldı.
Çok iyi maç.
Dayanmayacak.
Ben kill'i alana vereceğim, dur.
Geç kaldı.
Dayanmayacak.
Alana verdim kill'i, kimse alamadı.
Bir şey diyeceğim.
Aa ikinciymişiz lan. Lan son takım olduğunu bilsek oynardık oraya.
Abi dedim ya, dedim son takım mı dedim de şey yapamadınız, yapamadım.
Ben de emin olamadım.
Şey kimdeydi?
Alana.
Oo güzel lan.
Herkes öldü ama farklı farklı isimleri bilmiyoruz kanka.
on bir kill almışlar.
Mesela solda Gazi'nin takım vardı baktım.
Oha.
Ersin takım vardı, sonra farklı bir takım daha varmış.
Güzel kill almışlar. İkincilikten on dört, on bir puan da otuz beş puan lan.
Son takım olduğunu bilseydim çıkacaktım, dayanmayacaktı zaten.
Aynen çıkar.
sekiz.
Hepimiz çıkardık kanka.
Ama yetmez, onların puanı on yedi idi.
Biz de bilmiyoruz ki.
Elinize sağlık. Ya
Yo ya.
Takip edemiyorum onu.
toplam toplam beş
Elinize sağlık bu
Çok
kişi var.
arada.
iyi.
Bir de üç.
No!